Bizim kolumuz da, kanadımız da halkımızdır, halklarımızdır. Bizim kolumuz, kanadımız kurduğumuz Emek ve Özgürlük İttifakı'dır. Güç birliği yaptığımız demokrasi çevreleridir. Dostlarımızdır, emekçilerdir, halkçı ve toplumcu siyasetimizdir. Bu topraklarda filizlenen ve büyük umut yaratan güçlü fikriyatımızdır. Dayanışmamızdır, birikimimizdir, tecrübemizdir, cesaretimizdir. Bugün iktidarın küçük ortağı buradan esti gürledi gene. Anayasa Mahkemesi'ne talimatlar gönderiyor. Bırakın talimatları. Anayasa Mahkemesi'ni tehdit ediyor. Açık ve net bir şekilde şantaj yapıyor. Artık anayasa diye bir şey kalmadı. Apaçık bir şekilde anayasayı ihlal etme, bırakın ihlal etmeyi, ayaklar altına alma konusunda en ufak bir çekinceleri, çekinmeleri yok. Çünkü kurtuluşları hukuksuzluktadır, zorbalıktadır. Öyle biliyorlar. Ne diyor bugün? Anayasa Mahkemesi neyi görüşecek biz 25 Ocak'ta? Biliyorsunuz başvuru yaptık. Seçimlerin adil ve demokratik geçebilmesi için bizim hakkımızdaki kapatma davasının seçimler sonrasına ertelenmesini istedik. Bunu kendimiz için değil, Türkiye'deki bütün demokrasi güçleri adalet ve özgürlük, emek ve barış idealleri için istiyoruz. Anayasa Mahkemesi'ni tehdit ediyor. Diyor ki eğer bu kararı derhal HDP aleyhine almazsanız, yani bu talebi reddetmezseniz hainsiniz. Şimdi yargıya bundan daha açık tehdit olabilir mi? Bu sadece MHP'nin sözü, söylemi olarak anlaşılmamalıdır. Bu iktidarın politikasıdır. Bu rejimin politikasıdır. O nedenle yapılan her şey birlikte yapılmaktadır. Hesabını da halka birlikte verecekler. Evet, MHP'nin genel başkanı çıkıp bunları savuruyor. İtirazı varsa, açıkça söyleyebiliyorsa iktidar sözcülerinin, iktidar kanadının diğer sözcüleri de bir laf etsinler.
Muhalefete de, bizim dışımızda kalan muhalefet partilerine de sesleniyoruz. Bu kadar açık anayasa ihlalleri, bu zorbalık ve tehdit politikası karşısında sessiz kalamazsınız. Sessiz kaldığınız her zorbalık pratiği eninde sonunda ülkeye egemen kılınmak istenen sistemin bir aynasıdır. O aynayı hep birlikte görelim, bu planları hep birlikte bozalım. Bu hepimizin Türkiye halklarına, Türkiye toplumuna karşı tarihi sorumluluğudur, en büyük görevidir. Şimdi bir sözü daha var. HDP'nin kapısına kilit vurulsun diyor. Evet, kapat diyor. Talimat <laughs> veriyor. Bizim de kapımıza kilit vuracakmış. Ya biz anahtar partiyiz diyoruz. Onlar kilitten söz ediyor. Ya tonlarca kilit getirseniz hepsini açarız biz. Hepsini açarız, hepsini. Evet. Bu ülkede kilit üreticileri sizin taleplerinizi karşılayacak üretimi bile yapamazlar. Öyle anahtarlar var ki elimizde. Koyduğunuz her kilidi çatır çatır açacağız. Ve bu mücadele, bu kararlılık seçimlerde en fazla 4 ay sonra sizin kapınıza halkın kilit vurduğu tarih olacaktır. Halk sizin kapınıza o kilidi vuracaktır. Bu mücadele azmi o sonucu doğuracaktır. Hep birlikte göreceğiz değerli arkadaşlarım. Şimdi bütün bu kumpasları boşa çıkaracağız. Hepsini tek tek alt edeceğiz ve bu yolda, bu kararlılık yürüyüşünde mutlaka amaca ulaşacağız. Sevgili dostlar, Emek ve Özgürlük İttifakımızın değerli bileşenleri, başkanlar, eş başkanlar, eş sözcüler, işte bu ortak irade, bu yan yana geliş, bu omuz omuza duruş aydınlık yarınlara varmak içindir. Yeni yaşam bu yoldadır. Güçlü demokrasi, gerçek adalet, onurlu barış, emeğin hakkıyla ve eşit yurttaşlıkla kurulmuş bir cumhuriyet, işte hedefimiz budur.
Yolumuz bu yoldur. Yeni yaşam yoludur. Demokrasi baharı bu yürüyüşün sonunda gelecektir. Şimdi bu yolu daha fazla büyütme zamanıdır. Bu gücü genişletme zamanıdır. Halkın en güçlü ve sonuç alıcı ittifakına dönüştürme zamanıdır. Kartal'da yaptığımız miting bütün herkese evet bu özgürlük, bu emek, bu demokrasi yürüyüşü devam edecek, güçlenerek devam edecek. Bu maya tutmuştur. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hepimiz bu sorumluluk bilinciyle bu mayayı sağlam bir sonuca ulaştırma göreviyle karşı karşıyayız. Bunu da yapacağımızdan bizim şüphemiz yok. Değerli kardeşlerim, tekçiliği, retçiliği, inkarı ve otoritarizmi yaratan sistemin etrafında dizayn olmuş siyasetin ötesinde bir yerdeyiz biz. Türkiye halklarına iki bloka mahkum olmadıklarını söylüyoruz ve seçeneği ortaya koyuyoruz. Yeni yaşamı özgürlükten, eşitlikten, toplumsal cinsiyet eşitliğinden, ekolojik toplumdan, demokrasiden yana olan genç ve dinamik bir siyaseti inşa ediyoruz. Tüm toplumu da ne statüko ne restorasyon denklemine mahkum bırakacağız. Hayır, böyle bir mecburiyet yoktur. Çünkü bizler varız, üçüncü yol var ve Emek Özgürlük İttifakı'yla büyüyecek güçlü demokrasi ortaklığı var. Demokrasi mücadelesi ortaklığı var. 8 Mart'ı Nevroz'a, Nevroz'u 1 Mayıs'a bağlayan ortak bir iradeden ve bu iradeyi temsil eden güçlerden söz ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimine de, meclis seçimlerine de bu iradeyle, bu kararla, bu kararlılıkla hazırlanıyoruz. Evet, bizler bir Cumhurbaşkanı adayı çıkaracağımızı ilan ettik. İşte bizim söylediğimiz şey şu, açık ve net. Diyoruz ki bu topraklarda yaşayan tüm halkların, inançların, kimliklerin, kültürlerin, cinsel yönelimlerin adayını arıyoruz, adayını tartışıyoruz. Böyle bir aday çıkarmak istiyoruz. İşçilerin, emekçilerin, ezilenlerin, alın teri dökenlerin adayı olacak bir isim. Kadınların, gençlerin, ekolojistlerin temsilcisi olacak bir ses.